You're standing in the field, you can make your dreams come true. Here we go now, you are changing the world. We get out, fight for our destiny. Take our dreamy mission, win it all. We match up, fight at every venue to start the evolution, win it all. The heart is beating, the flame is burning. We keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, fighting back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champions of the world. We keep fighting, we keep fighting, we keep fighting.
19. Bölüm. Boğa güreşi dizilişini 3 dişli mızrakla delmek.
Titan en iyi savunmacımız. O olmadan savunma hattımız çok zayıf kalacak.
Paskalya yumurtası gibiyim.
Buldum galiba. Matador vuruşunu nasıl durduracağımı buldum. Shield, görkemli bloğu kullan. Yana çekil.
Toro'nun tamamı bizim sahamızda. Savunma hatları yok. Bu fırsatı değerlendirip gol atmalıyız.
Hadi anlat Oscar, benim seçkin yeme alışkanlıklarımdan matador vuruşunu durdurmak için nasıl ilham aldın?
He? <laughs> Timmy, gözlemlediğim kadarıyla matador vuruşunu özel yapan zor bir açıdan vurmaları değil, çok güçlü bir şut olması. Shield'a kaleye 45 derecelik bir açıyla zıplamasını söyleyerek topun yolunu değiştirdim. İşte hepsi bu.
Bu sayede Shield topa açı verince hem şutun yönü değişmiş hem de gücü zayıflamış oldu.
Kesinlikle öyle. Bu sayede şutu doğrudan karşılamadık ve sakatlık riskini de azalttık.
Ben ama hala anlamadım, yeme alışkanlığımla ne alakası var bunun?
Açıkçası doğrudan alakalı değildi ama aklıma gelmesini sağlayan şey Matador konserindeki yeme şeklinde Timmy.
Hı? Üzerine doğru gelen bir şey varsa inadına karşısında durmak yerine doğru zamanlama ve biraz güçle tehlikeden kaçabilirsin.
Ne demek istiyorsun Oscar?
Yön değiştirmekten bahsediyorum. Güce karşı güç kullanmak. Tabii karar vermeden önce topun istikametine bakmak gerek.
Hangi gücü kullanarak savaşacağız güçle? Buradaki en büyük güç benim iştahım, en büyük yeteneğim.
Güzel anlattın Oscar. Timmy Shield'ın vücudunu kullanarak topun istikametini değiştirmekten bahsediyor.
Sonrasında da Shadow'un sert bir şutu karşılamaktansa topu itmesi yeterli oldu. Tebrik ederim Oscar.
Başardım abilerim, başardım. Artık daha da fazla çalışmam gerek. Barefoot'takileri hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Kim bu Oscar? Matador vuruşunu nasıl böyle dağıttı?
Barefoot'un çabuk tepki verebileceğini biliyordum. Özellikle de bizim ritmimize başka bir ritimle karşılık verdiklerinde.
Çok iyi bir rakiple karşı karşıyayız. Var gücümüzle savaşmalıyız.
Haklısın. Ben de o yüzden strateji değiştirmeyi düşünüyorum.
Sen de mi o hamleyi düşünüyorsun?
Artık gücümüzü sakınmayacağız.
Hadi! Bastır!
Harikasın Başaracaksın Çocuklar.
Kazanın! Size güveniyoruz. Evet.
Sen yenilmezsin.
Hadi böyle devam.
Bir numarasınız.
Çok güzel.
İşte gerçek şampiyonluğu kazanacağız.
Bu çok heyecanlı. Çocuklar, maçtaki görevimizi tamamlamalı, izleyicilerin kalbine rock and roll müziğiyle dokunmalıyız. Beyler, bu maçı bir konsere çevirelim. Rock and roll yapalım. Bastır Toro, geri çekilme. Var gücünle saldır.
Boğa dövüşü dizilişi.
Hadi bastır Toro! Hadi Toro!
Hı? Toro Barefoot karşısında önde olmasına rağmen hücumda taraftarlar çok heyecanlı.
Üstümüze geliyorlar. Gardlarınızı düşürmeyin. Savunmaya hazır olun.
Yine mi vahşi boğa saldırısı? Ona karşı strateji geliştirdik zaten.
Oscar bizde olduğu sürece ne yaparlarsa yapsınlar korkmamıza gerek yok.
Çözdüğümüzü bilmelerine rağmen yine de vahşi boğa saldırısı kullanıyorlar. Başka bir planları var gibi. Dikkatli olun.
Evet.
Mentorun dedikleri doğru. Onları hafife almamalı ve dikkatli olmalıyız.
Yine mi aynı hareketi deniyorlar? Başka bir numaraları yok mu bunların? Buster Barefoot! Hadi Barefoot!
Hem pozisyon hem diziliş olarak vahşi boğa saldırısı gibi görünüyor. Ama bu sefer daha farklı gibi. Çok dikkatli ol Isaac.
Boğa güreşi dizilişi de tıpkı müzik gibi. Sonsuz varyasyonu var. Hadi Toro, vahşi boğa saldırısı. Başlayın.
Şuna bakın, Toro'dan yeni bir formasyon. Amplify, Bass ve Mixer karmaşık bir şekilde vokalin etrafında koşuyor. Şunlara bakın, ne yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum.
Amplify, Bass ve Mixer neden amaçsızca vokalin etrafında dönüyor? Şutu kimin çekeceğini anlayamıyorum.
Gördüğüm kadarıyla Toro'nun dizilişi amaçsızca saldıran bir grup boğaya benziyor. Sakatlığa neden olmaları muhtemel.
Toro yeni dizilişiyle yarı sahayı geçip Barefoot'un bölgesine girecek.
Çocuklar sakin kalın, dağılmayın. Formasyonları ne olursa olsun mutlaka bir kusurları olacak.
Olay şutun açısı. Görebildiğim kadarıyla şut açılarını gizlemeye çalışıyorlar. İki kalecimizi de kullanalım o zaman. Oscar, Shield sadece bir savunmacı değil, aynı zamanda kaleci de. Bu yeni bir pozisyon. Gölge kaleci. Shield, Shadow'un önünde bir engel değil. Ek bir kaleci gibi. Bu sayede önlerini birden fazla açıdan kapatarak kontratak fırsatı kovalayabiliriz. Herkes ne demek istediğimi anlıyor mu?
Gölge kaleci mi?
Ben Barefoot'un yeni gölge kalecisiyim. Shield, Shadow'un önünde durup gölge kaleci görevini üstlen.
Toro hücuma geçti. Shield kalecinin önünde bekliyor. Barefoot iki kaleci kullanacak gibi.
Toro beni dinleyin. Hazır olun. Vurun.
Vahşi boğa saldırısı.
İspanyol ekibi Toro şutunu çekiyor. Bu önceki şutlardan bile daha sert.
Öne çık Shield.
Görkemli blok.
Olamaz Shield.
Hadi Shadow.
Shield, Shadow'a yardım et.
Yeni dizilişlerine rağmen Toro'nun vahşi boğa saldırısı Barefoot'un kalecisi ve savunmacısının ortak çalışmasıyla durduruldu.
Neyse ki Shield kalenin yakınındaydı. Yoksa Toro bir gol daha atacaktı.
<laughs> Beyler, daha dikkatli olmalıyız. Tekrar o dizilişte şut atmak için ellerinden geleni yapacaklar.
Tabii mentor, o iş bende.
Barefoot gerçekten de çok sağlam bir takım. Oscar ve Shield çok iyi oynuyor.
Vahşi boğa saldırısını ilk defada durdurdular.
Barefoot takımının morali çok yerinde.
Merak etmeyin. Maçta avantaj bizde. Skor 2-1. Bizim turu geçme ihtimalimiz daha fazla. İkinci yarıda yeni bir şarkıya döneceğiz. Bir kez daha vahşi boğa saldırısını kullanacağız.
Maçın 56. dakikasındayız. Toro hala önde.
Barefoot gibi elit takımlar bile vahşi boğa saldırısında topu kolayca alamaz.
Zaman kaybettirmeye mi çalışıyorlar? Maç berabere bitse bile üst tura çıkacaklar.
Kazanmamız o yüzden çok önemli. Hareketlerinin temelinde ritme göre verdikleri paslar var. O ritmi yakalamaya çalışmalıyız. Hemen şimdi.
Pasları neye göre verdiklerini bulamıyorum.
Sorun yok. Nükleus da takip ediyor. Şan'ı takip ettiğimiz sürece başaracağız. Merak etmeyin.
Ritim duygusunun olmadığını ne zaman söyleyeceğiz ona?
Önce neler olacak bir bakalım, tamam mı?
Bizi kontrol etmelerine müsaade edemeyiz. Nucleus, ritmimi takip et. Mid, Satellite, Toro'ya yakın markaj yapın. Nucleus, şimdi base'e saldır. Hücum etmeye zorla.
Nucleus Base'e doğru koşuyor ama Base daha hızlı davranıp pasını veriyor. Nucleus geri çekiliyor.
Topu almanıza müsaade etmeyeceğim.
Barefoot'tan Nükleus yine durmaksızın Toro'nun peşinden koşuyor. Sahanın her yerinde. Ama Toro sürekli paslaşıyor. Hücum yapmaya niyetleri yokmuş gibi görünüyor.
1, 2, 3, 4, 1. Nükleus şimdi.
Çok yönlü müdahale.
Topu geri al.
Nükleus topu çok yönlü müdahaleyle almıştı ama gücü tükendiği için koşamadı. Ve topu bir kez daha Toro'lu Base'e kaptırdı.
Nasılsın Nükleus? Topun peşinden koşmak Nükleus'u çok yoruyor. Başka bir plana ihtiyacımız var.
Görünüşe göre Nükleus as orta saha oyuncuları tek başına böyle koşmaya devam ederse çok yorulacak. Barefoot kontrolü tamamen kaybederse şaşırmayacağım. Yorgun oyuncularla çok dayanamazlar. Kazanma ihtimalimiz çok yüksek.
Çok yönlü müdahale.
Nükleus'un yerine Swift'i oyuna almak istiyorum. Bu taktik Nükleus'u çok yıpratıyor. Böyle devam edersek bir şey çıkmayacak.
Swift hızlı olabilir ama yine de topu almamız gerekecek Shawn.
İki kaleciyle oynuyoruz. Orta sahayı es geçip 3 forvete dönebiliriz. Buna eminim.
Ne?
Topu Swift, Satellite ve Mid çalsın. Başarabileceğimizi biliyorum çocuklar.
Oo, Barefoot Nükleus'un yerine Swift'i oyuna sokuyor.
Swift çok popüler bakıyorum.
Sen kessene sesini!
Mid ve Satellite yarı sahayı geçin. Topu çalmak için 3 forvet kullanacağım. Oscar, sen gölge kaleci olarak kalacaksın.
Evet, 3 forvetle saldırıyoruz.
Barefoot, Swift'in oyuna girmesiyle dizilişini değiştiriyor. Mid, Swift ve Satellite doğrudan Toro'ya doğru koşuyorlar. Maçın kontrolünü nasıl kazanacaklar?
Ne? Barefoot diziliş mi değiştiriyor?
Orta sahada Nükleus yokken korkulacak hiçbir şey yok. Yaklaştıklarında Matador minueti başlatın.
Tıpkı Nükleus'un yaptığı gibi Matador Minuet'in dört dörtlük ritmini kavramaya çalışın. Vurguda harekete geçeceğiz. Topu alacağımıza eminim.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tam da düşündüğüm gibi Barefoot Matador Minuet'teki vuruşları takip etmeyi öğrendi. Bundan sonra herkes pası vurgulu vuruşta yapsın.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ritimleri neden bu kadar karmaşık?
Isaac, aslında sen...
Ne? Ha?
Aha. Vokal, topu tekrar base'e at. Aha. Barefoot zaten ritme göre top sürüp paslaştığımızı biliyordu. Ama artık Isaac'in ritim duygusu kötü olduğu için topu alamadıklarından eminim. Dizilişlerinden de belli. Pasları base'te toplayın.
Ne? Ritim duygum yok mu benim?
Kendine o kadar güveniyordun ki söyleyip de keyfini kaçırmak istemedik biz de dostum.
Madem ritim duygusu yok, paslaşmayı boş verin. Yarı sahayı driblingle geçin.
Bez pas yapmadan Mit'in yanından driplingle geçti. Isaac'in zaafını bulmuş olabilirler mi?
Merak etmeyin. Mit, Toro'ya markaj yap. Satellite, Swift, topu kovalayın. Üçünüz birlikte gidin. Toro dikdörtgen dizilişle oynuyor. Mit birine markaj yaptığı sürece bir kişi eksik kalacaklar. Sadece sağa ya da sola pas yapabilecekler. Böylece topu daha rahat alabiliriz.
Ah, hiç ritim duygum yok. Kimseye yardımım dokunmuyor. Ne yapacağız?
Isaac, seni böyle görünce sınırsız sosisli iştahımı kaybettim.
Isaac, sorun yok. Hepimizin zaafları var ama unutma, Barefoot hala yanında. Birbirimizin sırtını kolladığımız sürece her şeyi aşabiliriz.
Oscar, söylediklerin çok hoşuma gitti.
Isaac, bu işi bize bırak.
Arkadaşlar, ne yapacağımı buldum. Mid, Base'i önden blokla.
Base sadece sola veya sağa pas verebilecek hücumlarını nasıl durduracağız Carl?
Evet, Swift'le Satellite dizilişin ortasında yer alacak. Birlikte yüksek bir hızda dönerlerse merkez kaç kuvvetiyle büyük bir hızla ayrılıp Toro'nun sağ ve sol kanatlarını en hızlı şekilde kapatacaklar.
Satellite ve Swift Toro'nun dizilişinin ortasında dönmeye başladılar. Ne yapmaya çalışıyorlar?
Base, Amplify'a pas at.
Barefoot'tan Swift ve Satellite birlikte dönüyor. Swift merkez kaç kuvvetiyle Amplify'a doğru ilerliyor. Şimdi onun önünü kesip kolayca topu çalıyor.
Barefoot topu nasıl çalabildi böyle?
Kontratağa çıkmalarına müsaade edemeyiz.
Barefoot'tan Mitt, Swift ve Satellite çok yakın ilerliyorlar. Amplify ve Base geri koşarak ceza sahasının dışında etraflarını sardı. Şimdi merak edilen Barefoot şut çekebilecek mi?
Biz takım ruhuyla güçlenen bir ekibiz. Birlikte çalıştığımız sürece her türlü zorluğu aşabiliriz çocuklar.
Pas ver.
Olamaz. Topu çalmayı hiç düşünmüyorlar mı? Satellite, Mit'e pas ver.
Barefoot hücum için hazırlanıyor. Ancak Mitt topu aldıktan sonra geri koşmaya başladı.
Hadi Mit, çek şutunu.
Isaac en zayıf halka. Bu fırsatı kaçırmayın.
Mit'i savun. Az forvetleri o. Top ayağında çok kalmasın.
Ne? Mit forvette yem görevi mi gördü?
Bu çok büyük bir sürpriz. Mid topu Swift ve Satellite'a gönderiyor.
İkizler vuruşu.
Gol! Barefoot beklenmedik bir çifte vuruşla topu Toro'nun kalesine ulaştırmayı başarıyor. 61. dakikada Barefoot Toro karşısında 2-2'yi yakalamayı başardı.
Bastır Barefoot! Bastır Barefoot!
Mentor ve Isaac muhteşem. Çifte kaleci, çifte şut. Hem savunmada hem de hücumda muhteşemler.
<laughs> Ortak koordinasyonumuz sayesinde oldu.
Topu Shaw tempolarını yakaladığı için çalabildik eminim.
Isaac daha da iyisini yaptı. Zayıflığını kullanarak Toro'nun savunmacılarını üstüne çekti. Satellite ve Swift'e ikizler vuruşunu yapma fırsatı verdi. Isaac'in en güçlü yanı hücumu. Çok iyiydin Isaac.
Dediğin gibi herkesin koordinasyonu sayesinde oldu.
Birbirimizi kolladığımız sürece her türlü zorluğu aşabiliriz. <laughs> Barefoot'un moralini düzelttiğime inanamıyorum. Demek takım ruhu bu. Ben ya da Isaac fark etmez. Her şeyi başarabiliriz. Sadece bir yedek olsam da burada olduğum sürece Barefoot'un üyesiyim. Takımın gölge kalecisiyim.
Korkaklar, korkaklar.
Kalbimizdeki müziğe göre oynayalım. Hadi.
Neler oluyor?
Güzel Cat'in müstakbel mutluluğu için var gücünle oyna.
Varyasyon, soprano duvarı müdahalesi.
Yeni şarkımızı burada çalacağımızı kim bilebilirdi?
Shadow, Shield, savunmaya hazırlanın.